Mutfak masamızda bugün yalancı İskender var. Sizlere bugün yalancı İskender'in diğer bir adıyla evde yapılan İskender'in tarifini vereceğim. Biraz tuz ve karabiberle şöyle tepsime yerleştireceğim. Hiç kıymadan İskender olur mu demeyin. Yapacağız ve çok da lezzetli olduğunu göreceksiniz. Şöyle 500 gram kıymamı diyelim. 3 kişilik bir porsiyon olacak bu. Buna biraz karabiber ve tuz ekleyeceğim kıymama. İskender'in türlü türlü tabii evde yapılış şekli var. Bu da benim yorumum. Şimdi bunun biraz tuzunu yemesi için şöyle elimle yoğuruyorum. Bu kıymayı incecik bu tepsiye yayıyoruz. Evet, görüldüğü gibi tepsimize bir güzel kıymamı yerleştirdim. Şimdi bunun üzerine dökeceğim, pişirme esnasında dökeceğim sosu hazırlayacağım. Bu şekilde sosu döktükten sonra fırınımıza vereceğiz. Bir güzel pişireceğiz. Sosumuz için bir miktar, yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ. Şöyle tepeleme bir yemek kaşığı tereyağı. Bunu bir güzel eritiyorum. Evet, yağımız eridi. Yine tepeleme bir yemek kaşığı domates salçası. Yağımızın içerisine önce biraz kavuruyoruz. Yarım su bardağı sıcak suyla bu sosumu açıyorum. Evet, hazırladığımız bardağı. Evet.
Şimdi fırına vereceğiz. Şimdi pidelerin hazırlanışına geldi sıra. Daha önceden fırından almış olduğum tırnak pidelerimizi küçük küçük küp kareler şeklinde, küçük kareler şeklinde kesiyorum. Yine bir yemek kaşığı tereyağımı şöyle bir tavada eritiyorum. Eridi. Şimdi önceden doğramış olduğum küp küp pidelerimi bunun içerisine döküp karıştırarak bir tarafta da diğer üzerine dökeceğim tereyağını eriteceğim. Şöyle sosluğumu alıyorum. Yine bunun içerisine bir yemek kaşığı tereyağı en son üzerine ilave edeceğim. Pidelerimiz de hazır oldu. Kapağını kapatıp servis edene kadar yumuşamalarını bekliyoruz. Etimiz gayet güzel pişti sosuyla birlikte. Servis yapacağım tabağımı da önceden ısıtmıştım. Hazırlamış olduğumuz pideleri tabanına. Şimdi etimizi şöyle dilimleyerek hazır hale getiriyoruz. Şöyle üzerine etimizi yerleştiriyoruz. Isıtmış oldum tereyağımı üzerine gezdiriyorum. En son koyuyoruz ve en son hepinize afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.